Anne babam nereye bakıyor kız?
Nereye bakacak? Bir bak hele şuraya.
Nereye? Bir çıkın ne oldu? Nereye bakıyorsunuz kız öyle? Altın mı buldunuz?
Güçlü mü var lan orada?
Ama sana 40 tane takmışlar. Zahir çalışır. Bizim bir tecik.
Ne bir tane?
Niye senin özelliğin ne?
Kız kablonun fazla olması internetin çekme gücünün anlamına gelmiyor.
Niye takmış onu 40 tane?
Anne daha kötü işte. Sizinki daha iyi. Sizde bir tane kablo var.
Ya Emre bizim sokuyor geri takıyor, sokuyor geri takıyor.
Bizimki bir kabloyla daha iyi çeker.
Çekmiyor. Lan 10 tane, o 40 tane ne onu bana on ettirdin.
Anne sen sanıyorsun ki yük çok, kablo çok iyi çalışıyor ama.
Anam kurban olayım sana bir bak hele. Daha burada var. Daha burada var.
Anne gel gel. Senin evde bir tane kablon var daha iyi işte. Bizimki çok. Bu da altyapıdan kaynaklı. Senin altyapın iyi, kaliteli.
Ha ya seninki kaliteli değil de benimki mi kaliteli?
Vallahi bak yemin ediyorum.
Ya bizi kandırdın Emre, git Allah'ını seversen. Ya bizim eve gelince sıçtın batırdın Emre.
Anne vallahi yemin ediyorum bak ben bir şey yapmam. Bizimki.
Bana senin burada hiçbir şey var mı? Bizim bir de seyyar şey takılı.
Anne işte bak onu buraya çekeceğiz. Daha kötü görüntü olacak. Bütün kablolar burada olacak. Senin evde bir tane kablo var. Senin ev kaliteli.
Ha ya he he kaliteli. Halal Emre'nin evi kaliteli. Dolap yaptırdı Emre'nin evi kaliteli. İnternet aldıydı 40 tane kapı bizim vallahi bitecek. O sokuyor takıyor, o sokuyor takıyor.
Sana yemin ediyorum kablonun çok olması internetin iyi anlamına gelmiyor.
Ama çekiyor çekiyor.
Çekmiyor işte bak adam bana.
Çekiyor, doğru söylüyor.
Şimdi hep dolaşacak sen eve kaçacak gelecekler şey internet oynamaya. Duydun mu? Ha gör Allah belamı versin. Seninki çekecek bizimki kalacak. Ben de onu sokacağım, getireceğim, değiştireceğim, götüreceğim.
Anne şaka mısın ya?
Değiştireceğim ben. Niye Emre
Anne bak sana el sallıyor.
günlük bizim evde duruyorsunuz, oturuyorsunuz. Bunu boş boşuna niye aldın?
Ben de dedim vallahi. Çok güzel.
Yazık değil mi?
Anne vallahi bak anne niye anlatamıyorum? Bak eve gidince senin evdeki düzen çok güzel. Bir tane kablon var çok iyi.
Çekmiyor, çekmiyor. Sana dönmüş aynı senin gibi çekmiyor. Hadi gidelim yavrum, hadi gidelim, hadi. Oyuncaklı da başa böyle, halım alayım da.